Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün İkizler Burcu ile devam edeceğim sevgili ikizler. Ee, yirmi yirmi altı Ekim arası sizi neler bekliyor buna bakacağız arkadaşlar. Evet sevgili İkizler Burcu'm, haydi bakalım kahve bakımımıza geldik. Şöyle bir yaklaştırayım. Arkadaşlar kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Ee, bunu da Instagram Duru Alt Fal kanalımızdan paylaşmaya çalışıyoruz. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun. Çünkü bu bir bağış arkadaşım. Evet, aldım kabul ettim diyen, beğeni atan, abone olan herkesin niyetine fincanımı açacağım. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili İkizler Burcu'm. İkizler dedim değil mi? İkizler, evet. Haydi bakalım ikizler. Kolektife bir açılımdır. Lütfen unutmayalım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık almak isteyenler videonun altındaki linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru Alt Fal kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Niyetiniz niyetim olsun sevgili İkizler Burcu'm. Haydi bakalım. Şöyle fincanını gösteriyorum arkadaşım. Ve başlıyor. Biraz tabağın dolu dolu çıkmış. Böyle dağlı tepeli bir yere gideceksin. Ee, gidiyor da olabilirsin. Yolun da orada olabilir. Dağları aşarak bir yere de gidebilirsin. Bir uzun mesafe yolun var arkadaşım. Ee, yolculuğun aslında güzel ve aydınlık olarak gözüküyor. Güzel ya da hayırlı bir iş için gidebilirsin arkadaşım buraya. İkizler Burcu'm, sanki iki arada bir derede kalmışsın. Ee, bir, iki, üç, dört, başında dört tane olay var. Nasıl çözeceğini bilemediğin, hatta belki bazılarını zamana bırakmaya çalıştığın durumda olabilirsin. Şimdi burada e, bu konuların içerisinden uzaklaşacaksın. Uzaklaşarak kurtulmaya çalışacaksın zihninde. Yani bu birazcık zaman kazanmaya çalışmak, bu birazcık bir şeyleri ertelemek. Ertelemek yerine çözersen daha aydınlık, çünkü önün açık gözüküyor. Ama sen birazcık kaçmayı seçebilirsin arkadaşım. Bir kupa çıkmış İkizler Burcu'm. Ee, kupa başarı elde edeceksiniz demektir arkadaşlar. Bir zafer elde edeceksiniz demektir. Bir kargaşanın içinde, bir karışıklığın içerisinde bir başarı elde edeceksin diyor. Ee, muhtemel işinle alakalı bir durum olabilir arkadaşım. Sırt üstü yatmış bir insan, büyük bir insan, yaşlı bir insan, hane büyüğü olabilir. Eli yukarıda ama böyle sanki küçücük kalmış, sanki yaşlandığı için küçücük kalmış. Bir haberini alabilirsiniz arkadaşlar. Koşturmaca içerisine girebilirsiniz. Bundan kaynaklı bir yola gidebilirsiniz. Canınızın yanacağı ya da çok üzüleceğiniz bir durum değil. Uzaktan da olabilir bu kişi.
İkizler Burcu, büyükçe bir adım atacaksın. Bir yıldız var. Dileğine istinaden, istediğine istinaden, hayaline istinaden büyükçe bir adım atacaksın diyor. Attığın adım senin için bir ilk olacak. Bunu kolay kolay yapmamış olabilirsin. Ama atacağın adımın arkası aydınlık ve beş vakit içerisinde bu adımı gerçekleştiriyorsun. Adım attığın yerde bir kişiye bir görüşmen olacak ve yıldız zaten o konuda e, dileğin demektir yıldız. Dileğin gerçekleşecek diyor. Aynı zamanda İkizler Burcu'm burada adım atacağın konu devletle alakalı bir iş de olabilir. E, adımın boşa çıkmayacak. Çabanın, emeğinin karşılığını alacaksın olarak gözüküyor. İki kişinin konuşmasına şahit olacaksın ya da iki kişiyi yakalayacaksın İkizler Burcu'm. Yani e, gözünle göreceksin bir şeyleri. Aslında bu senin için çok aydınlık, çok ferah olarak gözüküyor. Şimdi iki kişi konuşuyor. E, senin hakkında konuşuyor olabilir, duyabilirsin. Ya da bu iki kişi tanıdığın, bildiğin bir insandır, görebilirsin. Şimdi gördüğüne üzülmeyeceksin ama gördüğün seni aydınlığa çıkartacak. Gördüğün seni rahatlığa çıkartacak olarak gözüküyor. Şimdi şurada birazcık belin bükülmüş arkadaşım. Birazcık sıkıntılar var. Bu sıkıntılar her yerde beş rakamı çıkmış arkadaşlar. beş ve dipte bir tane üç rakamı. Üçlü ya da beşli bir vakit içerisinde İkizler Burcu'm. O belini büken sorun neyse, çözemediğin, çözmeye çalıştığın ama çözemediğin sorun her neyse ondan zaten aydınlığa çıkacaksın. Fincanının geneli temiz çıkmış. Ancak şurada üç parçada para var arkadaşlar. Ee, beklediğin ama gelmeyen, belki kredi, belki para karşına çıkacak ve seni rahatlatacak olarak gözüküyor. Peki İkizler Burcu'm, haydi bakalım fincana soralım, dilekler tutulsun. İki dilek tutan arkadaşım, birinci dileğin çok hızlı oluyor, ikincisi olmuyor. Hatta birincisi <laughs> gerçekten çok çok hızlı, seni şaşırtacak boyutta. Kalpten son dakika ikinci dileğe geçmiş olanlar varsa onun henüz zamanı var olarak gözüküyor. Şimdi aslında İkizler Burcu'm şöyle baktığımda e, bir, iki, üç, dört, beş tane kadının bir şeyle uğraştığı var burada. Uğraştığı bir şey var. E, uzağında da olabilirler. E, hane dışından da olabilir. Bunlarla alakalı bir haber alacaksın. Biraz böyle sağır dilsiz rolü oynayacaksın ya da umurumda değil diyecek olabilirsin. Kendi çabanla alakalı bir uğraşın var arkadaşım. Burada ağaç çıkmış. E, ağaç köklü bir başlangıçtır, sağlam bir başlangıçtır ve ağacın hemen yanında kaplumbağa, yavaş giden bir işin, olmayan bir işin ya da e, belki de olmayan iletişimin, yavaş gidiyor ama bir şeyler. İşte o duruma istinaden yola çıkıyorsun arkadaşım. Bir araba çıkmış. Bir yola çıkacaksın, yola gidişin olacak ve bu yolculuğu gerçekleştirdikten sonra rahatlayacaksın.
Çatal iğne verdi arkadaşlar şurada. Çatal iğne aslında gerçekten hayatına e, musallat olmuş birini gösterir. E, ya da sana eziyet veren bir kişiyi gösterir ama çatal iğne artık böyle e, en uca gelmiş. En uç noktaya gelmiş. Yani evet, senin hayatına belki karabasan gibi çökmüş birisi var. Ya da böyle bir sorunun var. Ee, ama bundan aydınlığa çıkacaksın olarak gözüküyor arkadaşlar. Ee, İngiliz anahtarı çıkmış. Hani bu ayarlı anahtarlar var ya, ondan çıkmış. Bu da şudur arkadaşım. Onarman gereken bir şey var. Senin onarman gereken. Ee, buna biraz dikkat et. Biriyle karşı karşıya geldiğinde e, senin de onarman gereken bir taraflar var. Şimdi karşı taraf zaten konuşma isteği içine girecek ve muhtemelen de e, baston olduğuna göre birinin desteğiyle bir araya gelinecek. Ama burada senin de kendi hatalarınla yüzleşmen gerektiğini gösteriyor. Çünkü onarman gerekecek. Sen de çabalayacaksın ki tertemiz bir başlangıç olacak diyor burada. Senin de birazcık çabalaman gerekecek arkadaşım. Evet, dileğin çok hızlı gerçekleşiyor. Hep aynı yerden aktı. Ee, çok da güzel gelişmeler yaşayacaksın. Ve şurada fincanın ağzında beliren bir kuş var arkadaşım. Kuşun kuyruğunda kalp. Beklediğin kişiden de olabilir, seni çok sevindirecek bir haber de olabilir ama kolektifte daha çok beklediğin kişiden, e, birinden haber bekliyorsun ve beklediğin haber artık gelecek diyor sevgili arkadaşlar. Peki İkizler Burcu. Genelde aklımdaki kişi videolarında harf alıyorum biliyorsunuz ama bu sefer sadece zaman alacağız. Burçlarda öyle. Arkadaşlarım, ee, aklınızdaki kişiye bir niyet edin. Onu aklınıza bir getirin. Yüzünüzü gözünüzün önüne bir getirin. Şimdi soralım. Beğenen ve abone olan arkadaşlarımın niyetine soralım. Aklınızdaki kişi ile iletişim ne zaman olacakmış bakalım. Bize bir zaman versin. Sıfırlı bir tarihte diyor. Ayın onu, yirmisi, otuzunu gösterir sıfırlı tarih arkadaşlar. Sıfırlı bir tarih. Yukarıda bir de bir rakamı gördüğüm için onudur diye yoruyorum ya da on gün içinde olabilir. Sıfırlı bir tarihte aklınızdaki kişiye bir iletişim olacak olarak veriyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyan alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.